Ben Osman arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ne yapacağım? Kendi yaptığım bu deneyi. Buraya kum atıyoruz. Ve buraya kum geliyor. Gördüğünüz gibi burada kum yoktu. Gerçekten. Burada da gördüğünüz gibi. Bakın ben tek böyle yapıyorum. Bakın böyle yapmıyorum. Bakın. Böyle yapmıyorum. Öyle yapsaydım zaten şöyle büftek gibi bir işaret görünürdü. Bakın gözükmüyor. Ama arka tarafından yapınca ne oluyor? Bakın tahtaya tırmanayım. Gördüğünüz gibi olmuyor. Benim asansörüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi. Aa, yeah, benim koruma kalkanım. Ve bu bloğu kıralım. Ve bu bloğu kırdığımızda arkadaşlar bakın ne olacak. Allah. Allah. Yatağıma girdim. Yeah. Aa. Çok gördüğünüz gibi. Bu da benim. Lan koydum. Ve arkadaşlar ben bunların yapımını göstermeyeceğim. Ama çok abone gelirse göstereceğim. Bakın. Allah. Dur bir saniye, bir yapamadım.
Yapamadım arkadaşlar bunu. Normalde gitmesi lazım. Bu hızlı tarım. Gördüğünüz gibi hepsi. Yani ama bu icatlar arkadaşlar benim şu an hiçbir icatım gibi sayabilirsiniz. Çünkü benim daha bildiğim bir sürü icat var. Çok beğeni falan gelirse en güzel icatımı tanıtacağım size. Bu da şey icadı. Şimdi zombiler hiç gelemez arkadaşlar. Kapımızı böyle açamaz. Bakın ben de geçemiyorum. Ama kapı da açılabilir. Ama bu biraz koşturmuyor. Ben bunu böyle yapardım. Ama siz bilirsiniz. Zombiler falan geldiğinde böyle kapıyı açabiliyorlar. Onları açamıyorlar. Gördüğünüz gibi. Hem böyle daha da havalı. Ondan yani. Ve bilmeyenler için de şunları yapacağım. Bunu eğer yaparsanız böyle olur. Bunu üstüne alırsanız ve bu daha güzel merdivenimiz. Bakın ben şu an hiçbir yere dokunmuyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın otomatikten çıkıyor. İniyor. Yani böyle. Bu son. Bilmeyenleriniz vardır. Çok güzel oluyor. Hep taşa. Bakın bu mekanik dolaşıyor. Allah. Yanlış yaptım. Yapamadım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.